Sevgili arkadaşlar, özellikle günaydın ve hoş geldiniz tekrardan. Ben Univen'den Oğuzhan. Ee, Univen Startup Studio'da yazılım mühendisiyim. Çoğunlukla mobil tarafta çalışıyorum. Ee, son zamanlardaki trendi takip ederek biz de Univen Startup Studio'da çokça e, A I tabanlı uygulamalar geliştirdik. Ve bu alandaki uygulamalar alanındaki tecrübemizi aktarabilmek amaçlı bugün sizlere L L M'lerin kullanıcı deneyimini mobil app'lerde nasıl geliştirmek üzerine konuşabilece-, nasıl arttırabileceğimizi konuşacağım. Ee, öncelikle şu soruyu sorarak başlamak istiyorum. Ee, daha önce hiçbiriniz bir mobil app üzerinde A I ile etkileşime girdi mi? El kaldırabilir misiniz acaba? Girenler, girmeyenler. Güzel, büyük çoğunlukla herkes girmiş gibi duruyor. En azından yüzde altmışa yakın bir şey. Ee, o zaman herkesin de ilgisi olduğuna göre e, bir dil modeli dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Ya da e, dil modelleri bizim için ne anlama geliyor? Bundan bir bahsedelim. Ee, arkadaşlar genelde dil modelleri metin bilgilerine dayanarak, verilen metin bilgilerine bakarak insana benzer çıktılar üretmek üzere programlanmış A I'lar diyebiliriz. Ve bu A I'ların genel olarak e, yetenekleri şuradaki liste, listedeki gibiler. E, verilen metin bilgisinin içindeki bağlamı ve niyeti anlamak, verilen metin bilgisini tamamlamak, bir metin bilgisinin içindeki örüntüleri algılamak, verilen metin bilgisini yeniden yazabilmek, yani İngilizcesiyle rephrasing dediğimiz muhabbet. E, sonrasında verilen metni bir başka dile çevirmek, verilen metni sınıflandırmak ve bu sunum üzerinde çokça konuşacağımız verilen e, metne bağlı olarak bir fonksiyon tetiklemesi yapmak. Şimdi buradaki asıl soru bizim neden bunu e, tercih edeceğimiz. Biz neden bu alana yatırım yapalım, buna zaman harcayalım? Tabii ki bunun, bu sorunun cevabı biraz daha e, az önce saydığım yeteneklerden geliyor. Bir dil modeli size doğal dil işlemenin yolunu açtığı için e, daha çok belirsiz, öngörülemeyen kullanıcı girdisini anlamanıza ve bu alanda işlem yapmanıza olanak sağlıyor. Diğer taraftan az önce bahsettiğim fonksiyon call'la beraber e, rutin taskları, yani daha önce devam eden sıkça tekrar eden taskları girdilerle beraber otomatize etmenize öncelik sağlayacaktır. Diğer şekilde domain hakkında bir domain üzerine özelleştirilmiş bir dil modeli app'leriniz üzerinde adeta bir yedi yirmi dört destek sağlayabilen canlı destek hattının yerine geçebilir. Yine benzer şekilde e, Speech to Text A P I'larıyla beraber app'inize voice command'leri, yani sesli girdileri sağlayarak eller serbest ya da İngilizce, İngilizcesiyle hands free özelliğini sağlayabilirsiniz. Diğer şekilde ve bence en önemli özelliklerden biri olan da yaratıcı içeriğin önünü açmak. Yani bir yaratıcı içerik gerektiği zaman bir text yazılacaktır, bir özet çıkarılacaktır. Bu noktada A I desteği alarak kullanıcılarınıza son derece hızlı bir kullanıcı deneyimi yaşatabilirsiniz.
Şimdi gelin bir bu özellikleri kullanarak yazılımlarına A I eklemiş, dil modeli eklemiş bir, birkaç örneğe bakalım. Birincisi Notion. Notion A I özelliğiyle beraber Notion app'i, yani bir not uygulaması aslında, e, içeri kaydedilmiş olan notlarla kullanıcılarının sorgulama yapabilmesine, adeta notlarıyla sohbet edebilmesinin önünü açmış durumda. Bir diğer örnekse ki hatta bence bu örneklerin içindeki en güçlü örnek de bu. Microsoft Copilot modelini, kendi dil modelini Excel'e ekledi. Ve bu Excel eklemesiyle beraber Copilot sadece okuma sorgunun dışında formül oluşturabilme, bu örnekte olduğu gibi grafik oluşturabilme ve gerçekten bu ürettiği formülleri, ürettiği verileri çalıştığı projenin üzerinde ekleme özelliğine sahip. Bununla beraber artık Excel'in üzerinde belli şeyleri sürekli ezberden yapmaktansa doğal bir dille konuşarak Copilot'a yaptırabiliyorsunuz. Diğer bir örneğimiz de ClickUp. Bir proje yönetim app'i olan ClickUp, biz e, Univen Startup Studio olarak da son derece kullanıyoruz bunu. Premium özelliğinde kullanıcılarına yaratıcı içeriklerde, yani çoğunlukla işte task açma, task atama gibi konuların dışında e, hızlandırabilmek uğruna belli dil modelleri desteğini ekledi. Yani bunlarda tabii ki e, şu anda slaytta gördüğünüz gibi altı örnek var. Birkaçını örnek verecek olursak mesela verilen bir comment'e, bir yoruma hızlı cevap verebilmek için Quick Reply özelliği var. Bir şekilde bir diğeri de yani daha doğrusu e, tablo oluşturabilmek üzerine A I desteği ekledi. Peki şimdi bu noktada bizi ilgilen tarafa bakacak olursak biz ne yapabiliriz? Kendi uygulama, uygulamalarımıza, kendi domainimize bunu nasıl ekleyebiliriz dediğiniz zaman aslında şu anda gördüğünüz gibi birçok e, yön, yol yöntem vardır. Ben bu e, tahtada gördüklerinizi yaklaşık olarak kırk beş dakika kadar bir beyin fırtınasıyla kendim bu sunumu hazırlarken oluşturdum. Ama ben inanıyorum ki içinizden herhangi biri bir bu kadar daha zaman harcasa bunlara ek olacak bir bu kadar daha yöntem bulabilir. Yani şunu demeye getiriyorum. Tek bir formül oluşturmak, tek bir İngilizcesiyle silver bullet oluşturmak zor. Dolayısıyla şimdi gelin biraz daha konuya soyut bir perspektiften bakalım. Biraz daha genel bir çerçeve çizelim. Ee, sayın arkadaşlar, şimdi ilk başta modelimizin kendi app'imiz hakkında, kendi domainimiz hakkında daha doğrusu fikri olması gerekiyor. Ve bu fikirleri hem doğru ve hem de tutarlı üretebilmesi için OpenAI'nin bize sağlamış olduğu, ekranda görünebiliyor mu yazılar vesaire? Şu an benim gördüğümden farklı çünkü. Ee, OpenAI'nin bize sağladığı bu diyagramı in, e, izlememiz gerekiyor. İlk aşamada e, Y eksenine bakarsanız Context Optimization, yani modelimizin bizim domainimiz hakkındaki bilgisini arttırmamız gerekiyor ki soru cevaplara daha doğru cevaplar verebilsin. Prompt Engineering ve R A G kullanarak modelimizin hem statik bilgisini hem de dinamik bilgisini arttırmamız mümkün. Diğer tarafta e, X eksenine baktığınız zaman yine Prompt Engineering ve yanında Fine Tuning. Bu ikisini yaparak da modelimizin kullanıcının girdilerine karşı nasıl bir davranışta bulunması gerektiğini, hangi jargonla konuşması gerektiğini önünü açabiliriz.
Tabii ki bunu sağlayarak şunu unutmamamız lazım. Bu özellikler bizim modelimizin domainimiz hakkında bir fikrini ve zikrini arttıracaktır. Lakin bu noktada işte Excel örneğinde olduğu gibi bir aksiyon alabilen model henüz elde edemedik. Bunun hakkında ne yapabiliriz? Tabii bu noktada bizi U X ve use case bağlantısına getiriyor. Sevgili dinleyenler, biraz düşünürseniz eğer, e, ekranlarınız üzerindeki mobil app'leriniz de olabilir, web de olabilir. Bütün U I view'leriniz aslında günün sonunda bir use case'inizle bağlantılı. Yani bir tuşa tıklamak, bir field'a bir veri girmek eninde sonunda bir use case'le bağlantılı. Ve bence hepinizin de daha önceden gördüğü gibi bu Clean Architecture diyagramına bakacak olursak, entity'leri göz önünde bulundurmazsak use case'ler aslında app'lerimizin temelini oluşturuyor. Yani kullanıcılarımız sizin onlara sağladığınız özellikler, onlara sağladığınız kolaylıklar ve çözümler yüzünden sizi tercih ediyor zaten. Ki zaten baktığınız zaman use case'ler de tanım olarak bir kullanıcının bir sistemle bir amaç uğrunda etkileşime girmesinin açıklamasıdır, tanımıdır diye bir tanımı var. Yani bu noktada şunu diyebiliriz. Use case'lerimiz aslında kullanıcı deneyiminin temel yapı taşlarıdır. Yani kullanıcı ile app'iniz arasındaki bağlantıyı sağlayan use case'ler U X'e son derece hizmet eden özelliklerdir diyebiliriz. Peki nasıl olacak da biz dil modelleri kullanarak use case'lerimizin U X bağlantısını arttıracağız? Dil modelleri bize bu noktada nasıl yardımcı olabilir? Bir iki slide öncesinde domain bilgisini arttırdığımız modellerin aksiyon alabilmesini sağlarsak, çünkü use case'ler temelde aksiyonlar içeren özellikler olduğu için fonksiyon call'larla beraber modelin use case bilgisini arttırmamız gerekiyor. Ve bu noktada şanslıyız ki işin doğası gereği use case'ler temelde fonksiyonlardan oluşan bir bütündür. Yani bir bakıma fonksiyon array'idir bile diyebiliriz. Ve dolaylı olarak biz use case'leri fonksiyon tanımları olarak tanımlayıp modele tanımladığımız bu fonksiyonları fonksiyon call olarak, tool olarak ekleyip modelimizin use case'lerimiz hakkında fikrini de arttırmamız mümkün. Yani domain hakkında bilgisi olan modelimizin bir de use case'lerimiz üzerinde bilgisi olmasını sağlayabiliriz. Ve gerekli bilgiler verildiği zaman, gerekli tetikleyici promptlar verildiği zaman doğru fonksiyonun çalıştırılmasının önünü açabiliriz. Biraz daha somut bakacak olursak, diyagramı, bu sequence diyagramı inceleyecek olursak, demeye çalıştığım temelde şu aslında. Kullanıcıdan gelen herhangi bir ileti, yani query dediğimiz kavram L L M'e aktarılıp L L M tarafından e, az önce e, sunumun başında anlattığım niyet anlama, girdinin ne demek istediğini anlama özelliğiyle beraber doğru fonksiyon call'un çağrılmasını kodumuzda tetikleyebiliyor. Biz de kodumuzun içinde doğru use case'i bulup fonksiyonu çalıştırıp bu fonksiyonun sonucunu tekrardan modele dönerek modelin nihai sonucunu üretme, üretmesinin önünü açabiliyoruz. Tabii ki bu noktada baktığınız zaman üretilen sonuç illaki bir mesaj e, uygulamasında bir chatbox'ın içindeki bir mesaj olmak zorunda değil. App'inizin içinde Doğru şekilde app state'ini değiştiren, aksiyona bağlı olarak app state'ini değiştiren herhangi bir sonuç temelde bu geri dönütün kendisi olacaktır. Şimdi bir örnekle biraz daha pekiştirelim bunu. Bence daha da iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Bu sunumu hazırlarken basitçe bir to do app'i oluşturdum. Çok basit üç ekrandan oluşuyor. Liste sayfası, not oluşturma sayfası ve chatbot sayfası. Şimdi genel olarak baktığınız zaman domainimiz not tutmak olduğu için yeni bir not oluşturma use case'ini tanımlamamız mümkün. Ve bu use case'i kullanarak not oluşturma sayfasında gerekli bilgiler girildikten sonra tuşa tıklanılması sonrasında bu use case'i tetikleyerek gerçekten not tutmayı aktif edebiliriz. Aslında buraya kadar yeni hiçbir şey yok zaten. Asıl bizi ilgilendiren nokta ise bu use case'in gerekli şekilde modele aktarılması sonucunda, yani yeni bir not oluşturma use case'ini modele tanımlamamız sonucunda model gerekli bilgiyi elde ettiği noktada ve gerekli tabii ki prompt girildikten sonra bu bilgileri fonksiyon call'u üzerinde bize yeniden çağrıda bulundurabilir ve sonucunda gerçekten de bir not tutma, not kaydetme aksiyonunu gerçekleştirebilir. Örnekte de görüldüğü gibi. Tabii baktığınız zaman bu kadar basit bir şey için neden zaman harcayalım dediğiniz zaman aslında çok da e, yararlı bir şey değilmiş gibi duruyor. Ama bunun ötesinde modellerin, unutmayın ki bağlam ve niyet anlama özelliği var. Yani gelen prompta göre hangi use case'leri hangi sırayla çalıştırması gerektiği konusunda da yetkindir. Dolayısıyla bizim modele tanımladığımız use case'leri doğru sırada ve doğru şekilde çağırma yeteneği var. Bu da şunun önüne, şunu sağlıyor arkadaşlar. Eğer ki daha önceden tanımlı olmayan bir use case'imiz olsa bile gözünüzden kaçmış olabilir, düşünmemiş olabilirsiniz. Gerekli işlemler eğer tanımlanmışsa dinamik bir şekilde kullanıcının o anda istediği use case'i oluşturup bu use case'i çalıştırabiliyor. Örnekte uygulamada notları getir ve not silme use case'leri modele tanımlanmış durumdayken bir başlığa bağlı bir not silme özelliğimiz yok. Ama modele verilen promptta şu başlıktaki notları sil promptundan sonra modelimiz doğru use case'leri çağırmasını biliyor. Mesela öncesinde notları getir, sonrasında bulduğun notların içerisinden silinecekleri bul ve bununla ilgili silinme metotlarını çağır. Bununla beraber artık dinamik şekilde normalde hiç olmayan bir fonksiyoneliteyi sağlayabiliyoruz. Diğer bir soru da şu bu konu üzerinde. Her zaman chatbot mu yapmamız lazım? Yani dil modeli dediğimiz zaman illaki de chatbot mu yapmamız gerekiyor diye soracak olursanız cevabımız tabii ki de hayır. Bu noktadaki sınırımız aslında bizim hayal gücümüz. Yani bizim ufkumuz gerçekten düşünebildiğimiz son yer oluyor. Mesela Duolingo Max uygulamasında, yani Duolingo'nun Max versiyonunda şöyle bir özellik eklemiş durumda.
Kullanıcı bir hata yaparsa explain my, explain my answer dediği anda, bu tuşa tıklanıldığı anda hatasının ne olduğunu görebiliyor. Hatasıyla ilgili bilgiler edinebiliyor. Hatasını nasıl düzelteceği konusunda bilgiler edinebiliyor. Ve bunları kullanıcının için, e, app'in içindeki doğru use case'leri çağırarak yapıyor. Yani modelin bilgisini kullanarak, modelin yetilerini kullanarak, app içindeki state'i kullanarak kullanıcıya böyle bir deneyim sağlamışlar. Yani özetle bakacak olursanız bir modeli, dil modelini kendi domainimize odaklamak için ve kullanıcı deneyimini arttır, arttırmak için şu üç noktayı kullanacağız. Bilgisini arttırabilmek için prompt engineering ve R A G kullanacağız. Neleri nasıl yapması gerektiğini, jargonunu ve davranışlarını ayarlamak için fine-tune kullanacağız. Ve en çok işimize yarayacak nokta use case'lerimizin U X bağlantısını güçlendirebilmek için fonksiyon call'larımızı tetikleyeceğiz ve gerçekten günlük hayata, app'inizin içinde değişikliklere sebep olabilecek günlük hayata etkisi olan modeller elde edeceğiz. Tabii ki bunu yapmanın bize ne gibi faydaları var? Bütün bunlar yapılabiliyor ama neden buna yatırım yapmalıyız dediğimiz zaman şuna geliyoruz. Birincisi doğal dil interaksiyonlarına, doğal dil etkileşimlerinin önünü açıyorsunuz. Yani karmaşık navigasyon graflarının içinde kaybolan bir user'dansa, kaybı, karmaşık şekilde menülerin içinde kaybolan bir user'dansa dün akşam dün akşamki toplantımın özetini çıkar şeklinde basit bir komutla gerekli işlemleri yerine getirebilecek bir app elde ediyorsunuz. Sunumun başında bahsettiğim gibi ses girdilerine cevap verebilecek Jarvis benzeri bir app'in önünü açıyorsunuz. Diğer taraftan onboarding olan, yani app'inize yeni gelen insanların öğrenme süresini kısaltıyorsunuz. Gerekli tarafta ona yol gösterecek, app'in özelliklerini tanıtacak bir model elde ediyorsunuz. Diğer tarafta yine sunumda gösterdiğim gibi karmaşık, bileşik işlemleri oluşturabilen, belki de sizin daha önceden öngöremediğiniz use case'leri tetikleyebilecek bir model elde ediyorsunuz. Chatbot kısımları kurarsanız, chatbot uygulamaları oluşturursanız app'inizin, app'inizin içerisinde bir komuta kontrol merkezi oluşturuyorsunuz. Yani app'in içinde illaki de gidip tuşa tıklamanın ziyadesinde basit şekilde şunu yap, bunu yap şeklinde yönlendirmelerin önünü açıyorsunuz. Diğer tarafta yine sunumun başında bahsettiğim gibi creative content, yaratıcı içerik gerektiği noktada kullanıcının hızını arttırıyorsunuz. Tabii ki her teknolojik atılımda, her te- teknolojik yenilim, yeniliklerde yararlar olduğu kadar riskler de var. Buradaki risklerimiz genel olarak privacy, yani gizlilik yönünden olacaktır. Genel olarak modeller üçüncü parti, yani üçüncü taraflı yazılımlar olacağı için modellerimiz kullanıcı gizliliği, kullanıcı verici, <laughs> verisi gizliliği konusunda dikkatli olmalısınız. Diğer yandan halüsinasyon ve model yanlılığı konusuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü modelin kafasının karışması ya da onun eğitim verisine bağlı olarak hatalar yapabilmesi yine kullanıcıyla olan etkileşiminde bir risk oluşturacaktır. Diğer yandan eğer ki app'imizi çok fazla modelin üzerine yığarsak, yani app'imizin bütün fonksiyonalitesini kendisinden beklersek, modelin içinde oluşabilecek herhangi bir downtime sizin app'inizin içinde bir downtime anlamına gelebilir.
Son olarak da prompt injection konusu. Yani bir prompt hacking yapan insan gerekli girdileri girerek sizin app'inizde olmaması gereken senaryoları üretebilir. Modelinizin üzerinden olmaması gereken yanıtları vermesini sağlayabilir. Bütün bunları aslında doğru tasarım ve doğru test aşamalarından geçirirsek minimize etmek mümkün. Dolayısıyla bu riskleri göz önünde bulundurarak ilerlemek gerekiyor. Sevgili dinleyenler, genel olarak dil modelleri son zamanlarda iki bin yirmi birden beri ChatGPT ile hayatımıza girdi. Sunum dediğim gibi kullanıcı deneyimini geliştirmek için üç nokta, bu bahsettiğim üç noktayı kullanarak e, app'leriniz içerisinde sezgisel kullanıcının işini hızlandırabilecek ve daha önceden öngörülememiş senaryoları bile karşılayabilecek modeller üretmeniz mümkün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki sunumun e, linkine ulaşmak istiyorsanız ekrandaki Q R okutabilirsiniz. Eğer sorunuz varsa L L M'ler ya da R A G'larla alakalı e, şu anda sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.